Merhaba arkadaşlar, Kimya Öğretmenim kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde organik kimyada molekül geometrisini işleyeceğiz. Yine önemli bir konuyla sizlerle birlikteyiz. Evet, ilk başlığımız molekül geometrisi ve bağ açıları. Bu bölümde arkadaşlar ikinci periyot elementlerinin hidrojenle yaptığı bileşiklerin formülünü, bağ açısını, molekül geometrisi, molekül polarlığı, hani molekül polar mı apolar mı diye. Yine aynı şekilde hibritleşme türü. Bir önceki videomuzda detaylı bir şekilde hibritleşmeyi açıklamıştık. Yine önceki videolarımızda arkadaşlar VSEPR gösterimi. Bunları arkadaşlar sizlerle birlikte işleyeceğiz. Evet, şimdi ilk arkadaşlar örneğimiz lityum elementinin hidrojenle arkadaşlar yapmış olduğu e, bileşiği bir inceleyelim. Arkadaşlar hidrojen biliyorsunuz elektron dizilişi bir S bir şeklindedir. Bir tane yarı dolu orbitali vardır. Şimdi lityumu inceleyelim. Lityumun elektron dizilişi bir S kare iki S bir şeklindedir. Şurası tam dolu, burası ise yarı dolu arkadaşlar. Yani lityumdan gelen arkadaşlar, şuraya bakınız, hidrojeni bir daha yazıyorum. Yani evet, bir S bir şeklinde. Evet, şöyle. Lityumdan gelen bir arkadaşlar elektronla hidrojenden gelen bir elektron bir araya gelerek, yani örtüşerek arkadaşlar lityum hidrür bileşiğini oluşturur. Evet, şu şekilde. Arkadaşlar burada dikkat edelim. Lityum ile hidrojen arasında meydana gelen bağımız e, kovalent bağdır. E, buna dikkat edelim. Burada elektron alışverişi yoktur. Kovalent bağ meydana gelecektir diyoruz. E, dolayısıyla arkadaşlar burada formülümüz ne oldu? Lityum hidrür e, oldu. Bağ açısı arkadaşlar, bağ açısının gerçekleşe olabilmesi için e, en az arkadaşlar üç tane atomun olması e, gerekir. Burada bağ açısı yok diyoruz arkadaşlar. Molekül geometrisinden de söz edemeyiz. Arkadaşlar yine en az üç tane atomdan e, oluşması lazım bileşiğimizin. Molekül polarlı arkadaşlar iki atomlu e, bileşikler arkadaşlar polar yapılıdır diyoruz. Evet, iki atomlu bütün arkadaşlar e, kovalent bileşiklerimiz e, polar yapılıdır diyoruz. Hibritleşme var mı arkadaşlar? Hibritleşme burada yok arkadaşlar. Hibritleşme olabilmesi için e, önceki videolarımızdan hatırlayalım. En az iki tane sigma bağının olması lazım. Burada da hibritleşmemiz yok. <clears throat> Evet. Evet. Peki burada arkadaşlar VSEPR gösterimimiz e, var mı? Burada da VSEPR gösterimi yok. Dediğimiz gibi en az arkadaşlar iki tane sigma bağı olsun ki ya da arkadaşlar üç tane e, atomumuz olsun ki VSEPR gösterimini e, verebilelim e, diyoruz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bu durum, yani lityum hidrür, e, hidrür bileşiğimizdeki arkadaşlar özellikleri bu şekilde açıklayabiliriz. Şimdi berilyuma gelelim.
Berilyum dört biliyorsunuz. bir S kare, iki S kare arkadaşlar. E arkadaşlar berilyum ikinci periyot iki A grubundadır. iki A grubundaki element arkadaşlar biliyorsunuz ki iki tane bağ yapacaktır. Evet, iki bağ yapar. Şimdi normalde şu halde arkadaşlar iki bağ yapamaz. Onun için ne yapması lazım? Uyarılması lazım. Şöyle göstermem gerekiyor. bir S kare, iki S'teki arkadaşlar iki S'teki bir tane elektron bakınız iki P'ye geçiş yaparak şöyle iki S bir, iki P bir, iki tane yarı dolu orbitalimiz olur. Ve buradan arkadaşlar S P hibritleşmesi meydana gelecektir. Yani hidrojeni iki defa yazıyorsunuz şu şekilde. Şuradan bir tane elektron. Yine hidrojen buradan bir tane elektron. Bunlar arkadaşlar örtüşerek S P örtüşmesi meydana gelecektir. Ee, düzeltiyorum. S P S yani şöyle berilyum arkadaşlar hidrür bileşiği meydana gelecek e, diyoruz. Bunu yazarken arkadaşlar evet şu şekilde yerleştirebiliriz. Evet, hidrojenleri, çünkü berilyumun iki tane arkadaşlar e, noktası var. İki tane elektronu var arkadaşlar. Hidrojenin birer tane var. Dolayısıyla bu şekilde gösterebiliriz. Şimdi formül ne oldu? Berilyum hidrür. Bu şekilde B H iki oldu. Bağ açısı arkadaşlar buradaki bağ açımız arkadaşlar yüz seksen derecede. Çünkü burası nedir arkadaşlar? Doğrusal yapıya sahip olduğu için bağ açımız kaç gelecektir? yüz seksen derece gelecektir. Molekül geometrisi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi arkadaşlar molekül geometrisi ne olur? Doğrusal olacaktır. Doğrusal olur. Molekül polar mı apolar mı arkadaşlar? Şimdi burada arkadaşlar Lewis nokta yapısı bu şekilde. Merkez atomun eğer üzerinde elektron yoksa o molekül ne olur arkadaşlar? Apolar olur. O molekül apolar olur diyebiliriz. Hibritleşme türü ne olur arkadaşlar? Hibritleşme türü de arkadaşlar S P hibritleşmesi olur diyoruz. Çünkü iki tane sigma bağı var, hatırlayalım. Bir atomun kaç tane sigma bağı varsa o kadar e, yani hibritleşme e, türü de o olur. Yani üstler toplamı arkadaşlar mesela iki tane sigma var. Burada üstler toplamı ikiyi vermesi lazım. S P olur. VSEPR gösterim arkadaşlar. VSEPR'i hatırlayalım. Merkez atom kimdir? Sayıca az olan kim? Berilyum. A diyorsunuz arkadaşlar. Bağlı iki tane atom var. X iki. Merkez atomun üzerinde elektron olmadığı için E'yi yazmıyoruz arkadaşlar. Burada yeri gelmişken şunu da ifade edelim. Şurada berilyum S P hibrit orbitalleri meydana geliyor. Hidrojenden de S orbitalleri gelecek. Dolayısıyla buradaki örtüşme S P S örtüşmesi e, meydana gelecektir diyorum. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar bor ile. Bor arkadaşlar bir S kare, bor beş, iki S kare, iki P bir arkadaşlar.
İkinci periyot üç A grubundadır. Arkadaşlar üç bağ yapar diyoruz. E, bor elementi. E, yalnız şu halde arkadaşlar üç bağ yapamaz. Şöyle göstereyim size. Bir tane yarı dolu orbitali var. üç tane yarı dolu orbitali olabilmesi için, hani üç bağ yapabilmesi için buradan bir tane elektron geçişi olur arkadaşlar. bir S kare, iki S bir, iki P iki şeklinde arkadaşlar olur. E, yani şöyle bakınız, bunları yerleştirelim. Şu şekilde. Yani buradan S P kare hibritleşmesi e, meydana gelecektir arkadaşlar. Dolayısıyla üç bağ yapacağına göre bor ile hidrojen arasında bakınız üç tane elektronu var ve tekli noktalardan hidrojenleri birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde e, ve B H üç bileşiği meydana gelmiş oluyor. B H üç. Buradaki açılar arkadaşlar özdeş olup bağ açısı yüz yirmi derecedir diyorum. Toplamları üç yüz altmışı verir. yüz yirmi. Molekül geometrisi. Şimdi bunları birleştirdiğiniz zaman şu şekilde arkadaşlar şöyle düzlem üçgen meydana gelir. Evet, düzlem üçgen, bunları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Düzlem üçgen meydana gelecektir. Molekül polar mı apolar mı? Şimdi arkadaşlar mantık şu: merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron varsa molekül e, arkadaşlar nedir? Polardır. Merkez atomun üzerinde eğer e, ortaklanmamış, bağ yapmamış e, elektron yoksa molekül ne olur? Apolar olur diyoruz arkadaşlar. Merkez atomun üzerinde elektron, yani ortaklanmamış elektron olmadığı için molekül apolar olur. Peki hibritleşme türü ne olur arkadaşlar? E, şimdi hatırlayalım. Buradan S P kare dedik bir. İkincisi kaç tane sigma bağım var? bir, iki, üç. üç sigma bağım var. O zaman arkadaşlar bir tanesini S olarak yazıyordunuz. Geriye olan, e, geriye kalanı da e, P'ye yerleştiriyorsunuz. bir, bakınız S bir, P de iki toplarsanız üçü vermesi lazım. üç tane sigma bağımız var. VSEPR'e gelelim. VSEPR'de merkez atom kim? Bor. Arkadaşlar nedir? E, bor bir tane e, merkez atomumuz var. Bordur. A diyorum. E, peki kaç tane bağlı atom var? üç tane bağlı atom var. X üç diyorum. E, peki merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti var mı? Yok. Onun için direkt A X üç şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Peki burada hibritleşme e, S P kare dedik. O zaman arkadaşlar borun S P kare hibrit orbitalleri meydana geliyor. E, hidrojenin S orbitalleri devreye giriyor. Dolayısıyla burada S P kare S, S P kare S, S P kare S örtüşmeleri meydana gelir diyebilirim ayrıyeten. S P kare S arkadaşlar örtüşmesi e, oluşur diyebilirim. Şimdi karbona gelelim. Arkadaşlar karbon önceki videomuzda da vermiştik. bir S kare, evet iki S kare, iki P iki arkadaşlar şu şekilde.
Evet. Şu şekilde arkadaşlar. İkinci periyot biliyorsunuz dört A grubundadır. Karbon dört bağ yapar arkadaşlar. dört bağ yapar. Buradan bir tane elektron geçsin ki bakınız bir S kare yani uyarılacak. iki P üç olsun. Şöyle bakınız çizdim şu şekilde. Ve buradan hibritleşme ne gelecektir arkadaşlar? S P küp hibritleşmesi meydana gelecektir. Yani karbona dört tane hidrojen bağlanacak. Arkadaşlar dört tane hidrojen e, bağlayacağız. Ve buradaki bağ açısı arkadaşlar yüz dokuz buçuk olacak. Bunu ezbere bilmemizde fayda var. Sorularda karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Formülümüz C H dörttür bir kere, onu söyleyelim. Bağ açımız arkadaşlar yüz dokuz buçuktur. Bunu ezbere bilmemiz lazım. Molekül geometrisi. Arkadaşlar burada molekül geometrisi düzgün dört yüzlüdür diyorum. Düzgün, evet, dört yüzlü arkadaşlar diyoruz. Molekül polar mı apolar mı? Molekül merkez atomun üzerinde arkadaşlar ortaklanmamış elektron olmadığı için molekül ne olur? Apolar olur diyoruz. Hibritleşme türü arkadaşlar dört tane sigma bağı var. O zaman S P küp olur e, diyorum. E, zaten burada da gösterdik. VSEPR gösterim olarak merkez atom karbondur A diyorum. Bağlı atom dört tane hidrojen var. X dört. Merkez atomun üzerinde elektron olmadığı için e, E'yi kullanmıyoruz arkadaşlar VSEPR'de. Devam ediyorum. Arkadaşlar azot yedi. Şimdi azotun elektron dizilişini şöyle hatırlayalım. bir S kare, iki S kare, iki P üç arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Bakınız. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi azot beş A grubundadır. İkinci periyot beş A grubunda kaç bağ yapar arkadaşlar? üç bağ e, yapar diyoruz. Şimdi hidrojenle olan arkadaşlar e, Lewis yapısını hatırlayalım. Bakın şuradaki iki elektron şuraya gelir. iki bakınız. E, çünkü arkadaşlar bu tam dolu. Buradaki yarı dolu elektronlar arkadaşlar şöyle şu şekilde çiziyorum. Ve tekli noktalardan hidrojenleri bağlıyorsunuz arkadaşlar. Hatırlayalım. Şu şekilde bağladık. Evet. Yani zaten formül N H üç olacak. Onu söylemiş olalım. Peki. Bağ açısı ne olur arkadaşlar? Şimdi bir önceki yüz dokuz buçuktu. E, bundan sonra arkadaşlar iki buçuk azaltıyorsunuz. Yani yüz yedi e, derece olur diyeceğiz. Molekül geometrisi için ise şöyle yapabilirsiniz. Bakın şunları birleştiriyorsunuz. Evet, şöyle birleştiriyorum. Şöyle şu şekilde çizersek arkadaşlar üçgen piramit bir yapı meydana geliyor. Üçgen piramit Evet diyoruz. Molekül polarlığına arkadaşlar gelecek olursak molekül polar mı apolar mı? Arkadaşlar merkez atomun üzerinde şurada elektronlar olduğu için molekül ne olur arkadaşlar? Polar olur. Hani burada arkadaşlar eşit çekim olmayacağı için şöyle gösterecek olursak bir daha. Arkadaşlar burada bağ elektronları ve ortaklanmamış elektronlar arkadaşlar birbirine eşit çekmeyeceği için, dengelenmeyeceği için molekül polar olur diyorum. Hibritleşme türü arkadaşlar. Bakınız hibritleşmede S'i yazıyorsunuz. S'i yazdık. Burada kaç tane sigma bağı var? bir, iki, üç. Bir de elektron çiftini de dahil ediyorduk hatırlarsanız arkadaşlar. Elektron çiftini de bir olarak kabul ediyorsunuz. bir, iki, üç, dört. Yani ne oldu arkadaşlar? S P küp hibritleşmesi oldu diyebilirsiniz. Ve seper ne olur arkadaşlar? Merkez atom azot A. Bağlı atom üç tane X üç. Bir de bir tane elektron çifti var. E olarak arkadaşlar ne yapabiliriz? Ee, yazabiliriz arkadaşlar. Yani buradaki hibritleşme e, dedik S P küptür arkadaşlar. Burada S P küp hibrit orbitalleri meydana geliyor. Hidrojenden S gelecektir. O zaman örtüşme ne olacak arkadaşlar? S P küp S örtüşmeleri meydana gelmiş olur. Peki oksijene gelelim arkadaşlar. Oksijen biliyorsunuz O sekiz bir S kare iki S kare iki P dört şeklinde elektron dizilişini yapıyorum şu şekilde. Evet. Şurada arkadaşlar e, bakınız son katmanında altı tane elektron var. Bunu yazarken şöyle bu ikiyi buraya çizdim. ikiyi şuraya çizdim. Ve arkadaşlar şu şekilde bir yapı oluşuyor. E, hidrojenler tekli noktalardan bağlanıyor. Unutmayalım arkadaşlar. Diyeceksiniz ki hocam niye düz çizmediniz? Arkadaşlar burada şuradaki e, ortaklanmamış elektronlar şuradaki bağ elektronlarını ittiği için kırık bir yapı meydana geliyor. Burada da aynı şekilde azotta buradaki elektronlar bağ elektronlarını ittiği için arkadaşlar bir büzülme e, meydana geliyor. Ona dikkat edelim. Buradaki formül H iki O olacak arkadaşlar. Bağ açımız bakınız yüz yedi, iki buçuk düşürüyorsunuz. yüz dört buçuk diyeceğiz arkadaşlar. Molekül geometrisi kırık doğru diyoruz arkadaşlar. Kırık doğru ya da biz buna açısal da diyebiliriz. Molekül polar mı apolar mı? Merkez atomun üzerinde eğer elektron ortaklanmamış elektron varsa polardır diyoruz arkadaşlar. Bu polardır. Hibritleşme türü arkadaşlar, hibritleşme türünde bir, iki merkez atoma bakıyorsunuz. bir, iki sigma bağımız var. Bir de ortaklaşmamış elektron çiftlerini de dahil ediyorsunuz hibritleşmeye. bir, iki, üç, dört. Yani S P küp hibritleşmesi yapmış olur. V S P'ye gelelim. Merkez atom oksijen A. Bağlı iki tane atom var X iki. iki elektron çifti var merkez atom üzerinde. A X iki E iki arkadaşlar e, diyebiliriz. Evet.
Şimdi devam ediyoruz. Hidrojenle flor arasında arkadaşlar flor biliyorsunuz bir S kare, iki S kare, iki P beş arkadaşlar. Evet, yedi tane elektronu var. İkinci periyot yedi A grubundadır. yedi tane noktası olacak şöyle arkadaşlar. Hidrojenin bir tane noktası olacak. Şu şekilde birleştirelim. Arkadaşlar formül H V. Burada bağ açısı yok. En az üç atom olması lazım. Molekül geometrisi arkadaşlar yok. Molekül polar mı apolar mı? İki atomlu e, bileşikler e, polardır diyoruz arkadaşlar. Çünkü eşit kuvvette çekim e, gerçekleşmeyeceği için polardır diyoruz. Hibritleşme yok arkadaşlar iki atomlu moleküllerde. Hatırlarsanız dedik ki hibritleşmenin gerçekleşebilmesi için en az ne olması lazım? İki tane sigma bağının olması e, lazım diyoruz arkadaşlar. Ve seper için de yine aynı şekilde arkadaşlar e, en az e, üç atom ya da en az iki sigma e, bağı diyebiliriz arkadaşlar. Peki şimdi arkadaşlar burada yine karşımıza çıkar düşüncesiyle bunu da verdim. Etilendir bu arkadaşlar. Bunun formülü zaten belli. C iki H dörttür. Yazdım bakınız. Bağ açısı arkadaşlar burada bağ açısı B H üçte olduğu gibi şurası yüz yirmi derecedir arkadaşlar. Evet, bunda yüz yirmi derecedir. Buna dikkat edelim. Molekül geometrisi de arkadaşlar şöyle şunları birleştirecek olursanız bir karbon üzerinden düşünelim şu şekilde. Şöyle birleştirirseniz arkadaşlar düzlem üçgen meydana gelir. Evet, düzlem, düzlem, evet üçgen meydana gelir arkadaşlar. Peki molekül polar mı apolar mı? Arkadaşlar e, burada molekül apolardır çünkü bir hidrokarbondur diyoruz. Eşit kuvvette çekim olur. Hidrojenle şu hidrojen eşit kuvvette çeker. Bununla bu eşit kuvvette çeker. Dolayısıyla molekül apolar olur arkadaşlar. Hibritleşme türü arkadaşlar burada bir tane pi bağımız var. Bir tane pi bağı olduğu için normalde karbon biliyorsunuz S P hibritleşmesi yapar. Ama pi bağları hibritleşmeye katılmadığı için bir eksiğini alıyorsunuz hatırlarsanız. S P kare hibritleşmesi olur. Ve seper olarak da arkadaşlar bir karbon üzerinden değerlendirelim. Bir tane bakınız A diyorum. E, bağlı olarak bir, iki, bir de şunu düşünüyorsunuz. X üç olarak ele alabiliriz. Doğrultu sayısı olarak da düşünebilirsiniz. bir, iki ve üç şeklinde. E, dolayısıyla V sefer gösterimi A X üç olacak arkadaşlar. Evet, şimdi şuna gelelim. H C C H. Arkadaşlar bu da e, asetilen e, gazıdır ya da etindir diyoruz. Bu alkindir diyoruz arkadaşlar bu. Formülü nedir? C iki H iki. Bağ açısı bakınız doğrusal olduğu için bağ açısı yüz seksen derecedir. Molekül geometrisi arkadaşlar nedir? Doğrusal diyoruz. Doğrusal. Molekül polar mı apolar mı? Zaten hidrokarbon olduğu için arkadaşlar apolardır diyoruz. Hibritleşme arkadaşlar karbon normalde dediğimiz gibi S P hibritleşmesi yapar. E, ama e, şimdi bir karbon üzerinden şunu veya şunu ele alabilirsiniz. Bir, iki tane sigma bağı var burada arkadaşlar. İki tane sigma bağı olduğu için S P hibritleşmesi olur. E, çünkü iki tane pi bağı var. Pi bağları hibritleşmeye ne yapmaz? Katılmaz. Ve seper olarak da arkadaşlar yine bir üzerin, bir karbon üzerinden değerlendiriyorsunuz. Bakınız merkez atom A, şu atoma bağlı bir ve bu tarafa alıyorsunuz iki. Yani ya da doğrultu sayısı bir, iki doğrultu var arkadaşlar. A eksi iki diyebilirsiniz. Evet. Şimdi arkadaşlar sorularımız var burayla ilgili. Diyor ki yargılarından kaç tanesi yanlıştır? N F üç molekülü ile ilgili. Arkadaşlar şimdi azot biliyorsunuz atom numarası yedi, florun atom numarası e, dokuzdur. Arkadaşlar e, şimdi azot iki beşten hatırlayalım. Flor da iki yediden hatırlayalım. Azotun üzerinde beş tane nokta olacak. bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar. Ve florlar arkadaşlar tekli noktalardan bağlanıyor biliyorsunuz. Şu şekilde tekli noktalardan florları bağladınız. E bir de florun yedi tane değerlik elektronu var. Bir tanesini şöyle bağ yapımında kullandı. Geriye kalan altı tanesi atomun üzerinde şu şekilde bulunur arkadaşlar. Şöyle bulunur. Evet, yani Lewis yapısı böyle olması lazım. Onun için bu ifade bakınız florlar yazılmamış elektronları, onun için yanlış olur. Molekül şekli üçgen piramittir arkadaşlar. E, N F üç, N H üç, N C L üç gibi bileşiklerin molekül şekli arkadaşlar beş A'nın e, üç e, bağ oluşturduğu bileşikler üçgen e, piramittir diyoruz. Merkez atom S P kare hibritleşmesi yapar. Arkadaşlar merkez atom azottur bakınız. E, hibritleşmeyi hesaplayabilmek için arkadaşlar sigma bağ sayılarını ve elektron çiftini alıyorsunuz, topluyorsunuz. bir, iki, üç, dört. O zaman ne olması lazım? Evet, üstleri toplamını vermesi lazım. dört tane elektron çifti olur hani toplamda. bir, üç, dördü vermesi lazım. Onun için buradaki hibritleşme S P küp olur arkadaşlar. Evet, burada bağ açısı yüz yedidir. Az önce verdik, bunu ezbere bilmemiz lazım. Molekül polar mı apolar mı arkadaşlar? Arkadaşlar merkez atomun üzerinde e, elektron varsa, yani ortaklanmamış, bağ yapmamış elektron varsa molekül ne oluyordu? Polar oluyordu. Çünkü eşit kuvvette çekilmez diyoruz e, elektronlar. E, ve dolayısıyla e, buradaki molekülümüz ne olur? Polar olur. Evet. Kaç tanesi yanlış oldu arkadaşlar? Bir, e, iki tane yanlış oldu.
Devam ediyorum. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinin arkadaşlar molekül e, şekli karşısına yanlış verilmiştir? B F ikiyi hatırlayalım arkadaşlar. Berilyum florür şu şekilde bir e, yapısı var arkadaşlar. Doğrusaldır diyoruz. H iki S, S hangi grupta arkadaşlar? Evet, S'nin atom numarası on altı. iki, sekiz, altı kısaca. S altı tane elektronu olacak ve hidrojenle H iki O'da olduğu gibi arkadaşlar kırık bir yapı meydana gelecek. N C L üçte arkadaşlar azot beş A'dadır biliyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar e, şu şekilde klorları bağlayacağız. Evet, bağlarsanız üçgen piramit meydana gelir. C F dörtte arkadaşlar artık meşhurdur, bunu bilmemiz lazım. C H dört ya da C F dörtte düzgün dört yüzlüdür, bunu unutmayalım. B H üçte arkadaşlar bunun Lewis yapısı bor üç A grubundadır. Şöyle arkadaşlar gösterecek olursak şu şekilde. Çünkü bor arkadaşlar iki, e, üçtür. Hani atom numarası beş, iki, üç. üç tane elektronu var. Ve buradaki arkadaşlar birleştirirseniz düzlem üçgen meydana geliyor. Bu yanlış oldu arkadaşlar. Evet, X on altı ve Y dokuz atomları arasında oluşacak kararlı bileşik için özellikleri aşağıdakilerden hangisinde diyor ki doğru verilmiştir. Arkadaşlar molekül geometrisini, VSEPR gösterimini ve merkez atomunun hibritleşme türünü. Şimdi önce X on altıyı yazıyorum arkadaşlar. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P dört arkadaşlar. Üçüncü periyot altı A grubundadır arkadaşlar. Yani iki, üç, dört, beş, altı diyebiliriz. Y dokuz arkadaşlar. Y dokuzu yazalım. bir S kare, iki S kare, iki P beş arkadaşlar. E, yani bu yedi A grubundadır. İkinci periyot S ve P'yi topluyorduk hatırlarsanız yedi A grubunda. Yani yedi tane noktası olacak. Ve arkadaşlar e, burada molekül meydana gelirken Y'yi nereden bağlıyorsunuz? Tekli noktalardan bağlıyorsunuz. Şu şekilde tekli noktalardan bağladınız. Şöyle yedi A'da olduğu için yedi tane elektronu olacak. Bakınız yazdık şu şekilde arkadaşlar. Peki molekül geometrisi ne olur? Bu kırık yapı olur arkadaşlar. Kırık doğrudur diyoruz. VSEPR gösterimi ne olur arkadaşlar? A merkez atom. Bağlı iki tane atom var X iki. Ve merkez atomunda iki tane elektron çifti var E iki diyoruz. A X iki E iki olur. Merkez atomun hibritleşme türünü ele alalım. İki tane bakınız e, sigma bağı var. Bir de ortaklanmamış elektron çiftlerini de dahil ediyorsunuz. bir, iki, üç, dört. O zaman S P küp hibritleşmesi olması gerekir arkadaşlar.
Evet, şimdi dördüncü sorumuz Hilal B F iki ve H iki O moleküllerine ait sorulan sorulara aşağıda gösterildiği gibi cevap vermiştir. Her doğru cevaba beş puan, yanlış cevaba eksi iki puan e, verileceğine göre Hilal kaç puan almıştır arkadaşlar? Bakalım. Şimdi B F iki ve H iki O'nun öncelikle arkadaşlar bir Lewis e, yapısını bir gösterelim. Berilyum biliyorsunuz arkadaşlar iki A grubunda iki tane noktası var. Şurada az önce de bahsettik. Florla arkadaşlar şöyle bir bağ meydana getirecek. Flor yedi A'dadır biliyorsunuz. Şöyle çizdim. Bir de suyu. Arkadaşlar çizelim. Evet, suyu da şuraya çiziyorum. altı A grubunda oksijen biliyorsunuz. Evet, şu şekilde tekli noktalardan hidrojenleri bağladınız. Şimdi bağlayıcı elektron sayısı bir, iki elektron çifti var bakınız. Yani iki, iki daha dört elektron var. Doğru mu? Burası doğru. Peki şurayı doğru yapmış mı? Bağlayıcı elektron sayısı iki buradan, iki buradan, dört elektron. Bu da doğru. VSEPR gösterimi ne olur arkadaşlar bununki? Merkez atom A, iki tane bağlı atom var, X iki. Bu da doğru. Buraya gelelim. Merkez atom A, bağlı atom iki tane X iki ve merkez atomu iki tane elektron çifti var. A X iki E iki. Bu da doğru. Şimdi şuraya gelelim. Bağ açısı. Bağ açısı arkadaşlar burada yüz seksen derecedir. Doğrusaldır çünkü. Buradaki arkadaşlar yüz dört buçuk idi arkadaşlar. Evet, yüz dört buçuk diyoruz. Onun için şu doğru oldu, şu yanlış oldu arkadaşlar. Molekül şekli bu nedir? Doğrusal iken, evet düz, doğrusal iken bunun şekli arkadaşlar nedir? Kırık. Evet, doğru ya da açısal diyebiliriz. Yani bu ne oldu? Yanlış oldu. Şimdi her doğru cevaba beş puan alıyor. Bakınız beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. otuz puan almış. Yanlış cevaba eksi iki. iki tane yanlış yapmış. Eksi iki, eksi iki, eksi dört. otuz eksi dörtten ne gelecektir arkadaşlar? yirmi altı. Evet, demek ki Hilal yirmi altı puan almış olur. Evet, şimdi bir başka sorumuz arkadaşlar. P V C'nin ana maddesi olan vinil klorür, etenil klorürdür diğer bir ismi arkadaşlar. Molekülünün açık formülünü bize vermiş arkadaşlar şeklinde. Buna göre vinil klorür ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi beş sigma bir pi bağ içerir. Bakalım. Arkadaşlar buradaki bağları sayalım. Tekli bağlar sigma bir, iki, üç, dört. E, ikili bağlarda bir sigma bir pi. O zaman beş sigma bir pi oldu, doğru. Karbon atomları S P kare hibritleşmesi yapar. Arkadaşlar karbon atomları tekli bağlarda hatırlarsanız dedi ki S P küp hibritleşmesi yapar. İkili bağ varsa ikili bağlarda arkadaşlar bir tane pi bağı hibritleşmeye katılmadığı için bunu bir eksiltiyordunuz S P kare. Eğer üçlü bağ varsa arkadaşlar buradaki hibritleşme ne oluyordu? S P oluyordu. Evet.
O zaman ne oldu bu? Bir tane pi bağı olduğu için S P kare hibritleşmesi olur. Bunlar doğru oldu. Karbon atomunun elektron dizilişi. Arkadaşlar bunun hibritleşmesi S P karedir. Bir kere bunu unutmayalım. S P kare olduğu için S ve P'yi toplarsanız kaç tane arkadaşlar olur? üç tane e, eş enerjili orbital, hibritleşmiş orbital olur arkadaşlar. Dolayısıyla biz bunu yazarken bir S kare S P kareyi üç defa yazmanız lazım. Evet, S P kareyi üç defa yazmamız lazım. Çünkü üç tane sigma var. Bakınız bir, iki, üç. üç defa S P kareyi yazıyorsunuz. bir, iki, üç defa yazdınız. E, geriye kalan bir tane pi bağı var. O pi bağını kim oluşturur? iki P. Yani P X olabilir, P Y ya da P Z olabilir. Bunun e, dizilişi bu şekildedir. Doğru olur arkadaşlar. Evet. E, eşleşmemiş elektronu yoktur diyor. Şimdi aslında eşleşmemiş elektronu vardır. Neden? Çünkü klorun elektronları arkadaşlar var biliyorsunuz. yedi A grubundadır klor. E, şu şekilde verilmesi e, hani gerekir. Dolayısıyla eşleşmemiş elektronu yoktur ifadesi yanlış olur. O açıdan bir, iki ve üç olur. Evet, yani dolayısıyla cevabımız A şıkkı oldu arkadaşlar. Arkadaşlar böylelikle e, bu videomuzu burada tamamlamış olduk. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.